Gülten teyzeciğim, e, sizce huzurlu, mutlu bir aile, yuva nasıl olur?
Baba akşam eve gelecek.
Hı hı.
Bize hatırımızı alacak. Çoluğumuzun çocuğumuza yani.
İstanbul'daydım, ben geliyorum dedi.
Hı hı.
Gel o zaman dedim. Otobüse bindim de baktım sabahına çıktık, o da geldi. Ondan sonra iki sene arabada beraber gezdik.
Birbirimizi orada iyi anladık.
En zor gününüz ne zamandı?
Almanya'da vardım. Petrolden telefon kartını aldım, telefonu açtım buna. Dedi ki sabah bayram dedi, sen neredesin dedi. Ben sabah oldu <laughs> bayram. Ağlıyor mecbur.
Bayramdı.
Ha.
Bayram sabahı.
Ağlıyor. Başka bir şey yapacak başka bir şey yok. Bunu bir çeken bilir, başka yapan adam bilmez.
Aileyi ayakta tutabilmek, e, temelde ne var bunun?
Ee,
Temelinde ne var?
Şimdi sabır.
Evet.
Başta sabır gelir. Bir ana baba çocuğuna nasıl eğitim verirse o çocuk o şekilde gelişir.
Hı hı.
Bir ana baba çocuğundan veya evladından ne bekliyorsa o şekilde meyve yetiştirmesi lazım.
Hayat hepsini öğretti. Geçimi dedi. Varlığı yokluğu da yok. Tabii gençlik başka tabii.
Evet. Aile insanın en kıymetli yuvasıdır, sığınağıdır. Mutlu aileler, mutlu çocuklar demektir. Mutlu aile ve çocuklar da geleceğin güçlü ve sağlıklı toplumlarını yaratır. Daha çok güzel, huzurlu bir ailenin çocuğusun. Ee, bu anlamda neler hissediyorsun?
Ee, yani huzurlu bir ailede olmak bence en büyük e, şans, evet hocam.
Şans değil mi?
Ve bu ailenin bize kattığı değerlerle geleceğimizin zeminini hazırlamış oluyoruz.
E, ve şöyle ben ekleyeyim, mutlu aileler, mutlu çocuklar demektir.
Evet hocam.
Biraz daha ileriye gidersek mutlu aileler, mutlu çocuklar ve mutlu toplumlar, sağlıklı toplumlar demektir. Değil mi Taha? Meriç, sence?
Bence hocam aile bizi mutlu eden ve ayakta tutan en güçlü şey. Yani sahip olduğumuz en güzel şey diyebilirim.
Huzurlu bir aile.